Evet. 15 Mart 2020 ve baharımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün bir bağdayız. Sultani Çekirdeksiz üzüm bağlarındayız. Manisa'dayız, Saruhanlı'dayız. Ve bağlarımıza rekor gübre, yaprak gübresi kullanım zamanı başladı. Öncelikle ne zamanlar atılır bir gösterelim ve ne fayda göreceksiniz onu sonra anlatalım isterseniz. Bakalım bağların durumu neymiş şu anda. Gösterelim şu an. Bağımızın durumu nedir? Gözlerin halini görelim şöyle. Şöyle ışığa doğru şu taraftan çekelim de ışığa karşı şey yapmayalım ha. Gözlerimizin halini görüyoruz şu anda. Takriben zaten kimisi açmaya başlamış, kimisi açacak. İklime bağlı birkaç gün, 3 gün, 5 gün içerisinde açma durumunda şu anda. Görelim, gösterelim. Duralım böyle bir gösterelim düzgün. Şurada daha çok göz var. Burada bakın, burada açmış mesela. Evet. Evet. Gözlerimizin halini gördük. Bağımızı çekelim şöyle. Çok güzel. Yani düzgün, bakımlı bir bağ burası. Gayet de verimli olduğunu görüyorum yani. Şimdi rekor gübre yaprak gübresi. Öncelikle bağlarımızdan niçin atılmalı? Rekor gübre bitkilerimizde, çiçeklerde, bağlarda homojen uyanış sağlayan bir üründür. Çünkü birazcık arızalı bir göz varsa onu biraz daha hızlı çalışmasını sağlayıp ondan sonra yavaş çalışan bir şeyi daha hızlı çalıştırır. Gözümüzü tamir eder ve bir erken açtırtma değil, hepsini daha geliştirip daha böyle dengeli şekilde homojen açtırtmayı sağlar. Homojen açtırtma niçin önemli? Çünkü homojen açmadığı zaman ilaçlama kayar. İlaçlama istediğimiz gibi olmaz. Biri çiçekteyken hala biri öbürü çiçekten çıkmışsa o ilaç ister istemez çiçeğe zarar verir. Siz meyve ilaç atacaksınız ama ilaç çiçekte hala bir kısmı. O yüzden de bağımızın homojen yürümesi anlamında rekor gübre bunu ciddi manada destekleyen bir üründür haliyle. Yani bugün özellikle ölü doğuş, ölü kol hastalığı, ondan sonra özellikle kör göz gibi birçok sorun, mantari hastalıklar. Bunlar mantar kaynaklı, onun dışında iklim kaynaklı, sonra toprak kaynaklı ya da verilen gübrelerdenki hatalar dolayısıyla budama hataları. Yani bunların hepsi bunlar oluşturuyor haliyle. Dolayısıyla rekor gübre bitkiyi dirençlendiren bir üründür. Bitkiye direnç katan bir üründür. Ve bu direnci artırdığı için de rahatlıkla sizlere diyebilirim ki rekor gübre bu konuda size ciddi destek sağlayan bir üründür. Ve gerçekten üzümün uyandığı bu baştan, şu dönemden başlayıp hasat sonuna kadar, hatta sezon yapraklar dökünceye kadar kullanılabilir bir üründür. Yani bir tane uygulamayı da özellikle hasat sonunda ben tavsiye ediyorum. Kullanım zamanları ne zamandır dersek, öncelikle bu dönemde başladık. Belki bu dönemden de erken de verilebilir birkaç gün.
Gibi başlanabilir. Ondan sonra diyelim bunu kaçırdınız. Sürgünlerimiz 5-10 santim olduğunda verebilirsiniz. Diyelim devamında yeni salkım oluşumu döneminde verebilirsiniz. Devamında ince koruk döneminde verebilirsiniz. Tam koruk döneminde verebilirsiniz. Bitkiye tatlı su, meyveye tatlı su yürüdüğü zaman da verebilirsiniz ve hasat sonrasında verebilirsiniz. Yani bütçenizin el verdiği ölçüde nereden başlarsanız başlayın. Ancak şu dönemler daha önemli olduğunu ben size söyleyebilirim. Çünkü doğuş önemli, başlangıç önemli, iklimde stres daha fazla, bir sıcak bir soğuk. Dolayısıyla bu noktada şu dönemlerde bir direnç alması çok önemli. Çünkü malum don vuruyor, ondan sonra bir şekilde havalar değişiyor. Yani bu dönemde bitkinin sıkı durması, sağlıklı olması, dirençli olması çok daha önemli. Benim tavsiyem budur. Onun dışında özellikle tabii bu şu an Sultane çekirdeksiz üzüm bağı burası. Manisa'mızın da yine hatırı sayılır düzeyde de sofralık da üzüm yetişir. Özellikle raf ömrü açısından sizlere tavsiyemiz Rekor Gübre gerçekten ciddi bir raf ömrü sağlayan bir üründür. Bu noktada raf ömrü anlamında da Rekor Gübre ürünümüzü ciddi manada ömrü sağlar. Her ne kadar tüccarlarımıza hemen kesip de verseniz de raf ömrü domateste, çilekte, Manisa'mızda çilekte bol yetişir. Kiraz, özellikle kirazda raf ömrü, parlaklık çok önemli. Ondan sonra bütün tarla bitkilerinde, domateste, biberde, mısırda her üründe kullanılan bir üründür. Ve dolayısıyla çağrı merkezlerimizi arayarak kullanım zamanlarını, şekillerini, broşürlerimize bakarak bunları öğrenebilirsiniz. Muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyoruz hala. Verimli, kaliteli bir bağcılık için, meyvacılık için, tarım için. Onun dışında şöyle biraz daha biz gezelim. Bakalım şurada gözler nasıl. Evet, şu an tabi bu gözlerin hepsi uyanır mı uyanmaz mı belli değil. Şu an bunu anlayamıyoruz haliyle. Güneş oradan geliyorsa şuradan daha rahat bakalım. İşte mesele burada bu. Bakın şu anda homojen bir açım olmayacağı belli. Bakın şu anda burada iki tane açmış ama etrafında bir tane bile açan yok yani. Görüyor musunuz yani? Etrafında bakın şurada. Bu da bir homojen açış olmayacağını gösteriyor yani. Şimdiden ister istemez bu noktada bu şekilde bunu işte anlatmaya çalıştığım şey daha homojen bir açmayı özellikle rahatlıkla size söyleyebilirim haliyle. Bunun dışında hava temiz. Görüyorsunuz. Manisa havamız, Saruhanlı havamız ne kadar güzel, pırıl pırıl. Özellikle ben çiftçilerimize son 2 aydır etkisini gösteren koronavirüsle alakalı rahat olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü en az korkması gereken kişiler sizlersiniz bence. Çünkü öncelikle gördüğüm kadarıyla bütün uzmanların söylediği ilk şey temiz havada bulunun. Zaten daha temiz yok. İşte burası tertemiz bir hava. Onun dışında sağlıklı beslenin. Dolayısıyla bugün zaten çiftçilerimiz işte görüyorsunuz etle, sebzeyle, ondan sonra her türlü kendi yetiştirdiği ürünlerle daha organik besleniyor haliyle. Bundan dolayı da zaten ister istemez bunu sağlamış oluyorsunuz. Bunun dışında Bu olaylar gösterdi ki şehirlerde, aşırı kalabalık şehirlerde yaşamak da aslında bir taraftan çok riskli. İşte sonuçta bu da bir uyarı aslında. Biz olaya olumlu tarafından bakmaya çalışıyoruz. Olumsuz tarafından değil. Çocuklarımıza abur cubur yedirmek yerine işte gösteriyor ki bu da daha daha sağlıklı, daha daha dengeli, her türlü kuru üzümünden başlayalım, fındığından, fıstığından, zeytininden hepsini daha dengeli yedirmemiz gerektiğini tekrar ortaya koymuş oldu. Olaya olumlu tarafından bakarsak da eğer bir yanlış beslenme varsa da bunu düzeltme anlamında, sadece beslenme değil yanlış bir yaşam varsa da ya bunu düzeltme anlamında sizlere bir bakış açısı sunuyor. O yüzden her şerden bir hayır çıkartmasını da bilmemiz gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden özellikle çiftçilerimizin yani korkması gereken bir durum olduğuna inanmıyorum ben. Tabii ki dikkat etsinler, uzmanlarımızın söylemiş olduğu kurallara uysunlar ama burada oranın çok daha düşük olacağını, hatta bugüne kadar da bir köyde başlamış bir salgında hiç görmedim ben bu konuyla ilgili, duymadım da. En azından hep şehirlerde başlıyor salgınlar. Yani onun için çiftçilerimiz de rahat olsunlar. Şimdiden hayırlı bir sezon diliyorum. Bol bereketli olsun. İnşallah daha fazla fiyatları daha iyi olur. Ondan sonra bu konuda da diyeceğim bunlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.